Lucifer'ın beşinci sezon ikinci kısmı geldi, geçti. İzledik, bitirdik falan filan, sevdik ve her ne kadar hakkında henüz konuşmamış olsak da bugün tam olarak onun için burada olduğumuzdan bu bir sorun olmayacaktır herhalde sizler için de. Bilmiyorum haksız mıyım ama umarım haksız değilimdir. Sezonu izlerken fark ettiğim veya daha doğrusu ikinci kısmı izlerken fark ettiğim şöyle küçük bir detay var ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sezonun ilk yarısında ikinci yarısından çok daha fazla eğlendim. Bunu uzun bir süre düşündüğümden henüz video yapma şansım olmadı ama şu an uzun bir süre en azından üzerine oturup düşününce şunu fark ettim. Tanrı'nın olduğu sahneler genel olarak çok daha iyi. Ama şöyle bir sorun var ki Tanrı'nın yaptığı hareketler ve tabii ki de belli kararları sezonun ikinci kısmını, yani ikinci kısmın ikinci yarısını da çok daha sıkıcı yapan bir şey. İzin verin açıklayayım.
He has a desk. Maybe if you work hard enough, you might one day rise to this man's level.
Sezonun başını sonuçta hepimiz biliyoruz. beşinci sezon birinci kısmın bitişinde Tanrı'nın gelmesinden sonra ikinci kısımda onu fazlasıyla göreceğimize emindik ve tabii ki öyle de oldu. Kendisi geldi, inanılmaz komikti, bayağı eğlenceliydi ve genel olarak izlemesi bayağı, nasıl söylenir, iyi bir karakterdi. Diziye ve tabii ki sezona fazlasıyla şey katıyordu ve Tanrı'nın olduğu her sahnede eğlendiğimi söyleyebilirim. Yani şu an bir düşünüyorum oturup da akşam yemeği olsun, ikinci bölümün tamamı olsun, müzikal bölümü yani Tanrı'nın genel olarak yaptıkları olsun ve ilk sezondaki ben galiba güçlerimi kaybediyorum kısmı gibi belli başlı hikaye noktaları olsun, inanılmaz eğlenceliydi ve yani dediğim gibi genel olarak izlemesi bayağı iyi. Bayağı Lucifer evrenine olay katıyor ve yani izlemekte kimsenin sonra diyeceğini düşünmediğim sahnelerdi. Onun dışında tabii ki komedi faktörünü saymıyorum bile. Dan'le yaşadıkları genel olarak harikaydı. Onun dışında Dan hariç diğer karakterlerin etkisi de tabii ki yani muazzam derecede. Linda ile olan genel ilişkisi, Ella'ya gidip de böyle çok zor bir durumda yardım etmesi falan gibi faktörlerle kendisinden bayağı etkilendim ve evet yani karakterleri ciddi şekilde geliştiriyordu. Onun dışında Amenadiel, Lucifer ve tabii ki de diğer karakterlerle olan etkileşimleri de bayağı iyiydi ama meleklerle olan etkileşimi çok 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 daha iyiydi. O aile yemeği muhabbetine girmiyorum bile. Hani o benim için e, ikinci kısmın ilk yarısında olan bir olay. Yani ne kadar yer olarak baktığınızda biraz daha farklı dursa da evet o benim için ilk yarıda. Çünkü benim için ikinci kısmın ilk yarısı Tanrı öncesi kısım. Bir de tabii ki de Tanrı sonrası kısmı var. Bu Tanrı sonrası dediğim kısımda kendisi gittikten sonra yaşananlar ve genel olarak hikayenin yokuşa sürüklenip biraz daha böyle batmaya geldiği kısmı biraz daha böyle genel olarak açıklayan bir durum.
Bakın burada baştan söyleyeyim, final gayet ilginç bir finaldi. İnanılmaz güldüğüm bir finaldi. Ama şöyle bir durum var ki gülmemin sebebi finalin işte genel olarak hikayesi vesaire falan değildi. İçindeki sahneler ve genel karakter etkileşimleriydi. Bunun Tanrı'nın gitmesiyle vesaire hiçbir alakası yok. Hani Tanrı gitmese de bu tarz olayların tamamı yapılabilirdi. Onu baştan söyleyeyim. Çünkü birazdan söyleyeceğim şeyler biraz böyle sanki çok sevmişim falan gibi hissettirecek veya diğer sahneleri sevmiyormuşum gibi hissettirecek. O yüzden onu baştan söylemekte fayda var. Şimdi bu zamana kadar zaten ikinci kısmın ilk yarısının, bu ilk böyle dört beş bölümün çok iyi olduğunu söyledim. Çok eğlendiğimi de söyledim. Dizinin genel olarak bitmesini istemediğim bir haldeydim. Onu da söyledim. Hadi şimdi biraz daha neden sonralarda batırdığına gelelim.
Oh my me.
Tanrı'nın gidişiyle beraber hikaye tabii ki de sizin de anlayabildiğiniz ve tabii ki de izlediğiniz Lucifer'ın ben Tanrı olacağım demesiyle başlayan çok garip bir yokuşa sürüklendi. Tabii ki bu kötü bir hikaye arkı değil. Lucifer gibi bir karakterin ben Tanrı olacağım demesi ve bunun üzerine uğraşmasını izlemek tabii ki de ilginç ama şöyle bir sorun var ki dizi buna tam odaklanmıyor. Mesela bir bölüm tamamen Den üzerinden gidiyor. Den üzerinden giden bölüm çok güzel ama şöyle bir sorun var ki çok minik bir detay hariç finale hiçbir faydası yok. Yani bölümü sevsem de finali etkisiz kılıyor. Yani finale yapılabilecek çok daha güzel bir bölüm olabilirdi. Mesela ne bileyim Lucifer birkaç melekle daha konuşabilirdi. Meleklerle genel olarak çok daha fazla etkileşime girebilirdi ama girmedi. Tabii ki de Zadkiel falan gayet güzeldi ama yani hmm, meh. Onun dışında yapabilecekleri fazla bir şey yoktu ve yani ellerindeki bölüm sayısını yeterince kullanmamışlar gibi hissettiriyor. Bu yeni tanrı olayı tarafında mesela Michael. Michael'a çok daha fazla değinilebilirdi. Neden değinilmedi bilmiyorum. Mesela Michael'ın da bir şeylerle birileriyle konuştuğunu göster, ne bileyim, veya diğer meleklerle yaşadığı etkileşimleri çok daha fazla göster. Tamam, finalde zaten söylediniz Michael'dan korkuyorlar falan diye ama yani yeterli değil be abi. Genele baktığınızda da aslında ikinci kısmın yaptığı en büyük olay güzel giden ilk yarıyı gereksiz plotlar ile değiştirmesi oldu. Yani güzel giden ilk yarıdan kastını da anlayabileceğiniz üzere bol bol tanrı etkileşimi, bol bol komedi, bol bol mizah ki bence Lucifer'ın olması gereken şey de genel olarak bu. Yani zaten Lucifer'dır, Tanrı'dır, bu tarz olayları Supernatural gibi daha kendine ciddiye alan yapımlarda görüyoruz ama Lucifer gibi genel olarak komediden giden bir yapımda böyle bir hikayeye gerek yokmuş gibi hissediyorum ama büyük ihtimalle yazarların genel olarak gaza gelmesi ve diziyi havalı bir şekilde bitirmek istemesinden doğan bir olaydı bu. Ve yani ne yalan söyleyeyim, bence Lucifer ciddi olması gereken bir dizi değil. Ama genel olarak anlayabileceğiniz üzere Tanrı hakkındaki genel görüşüm bu. Yani dizideki tabii ki <laughs> disclaimer. Ee, Ee, evet, genel olarak da aslında durum ve videonun kendisi de böyle. Dizinin ilk yarısının çok daha güzel olduğunu ve Tanrı'nın diziden bir nevi çıkmasıyla beraber yeni gelen plotun da çok gereksiz ve hikayeyi genel olarak yokuşa sürükleyen bir şey olduğunu düşünüyorum. altıncı ve gerçek final sezonu ne zaman veya nasıl gelecek tam olarak bilmiyorum ama geldiği zaman izleyeceğimi biliyorsunuz. O zamana kadar ben hafiften kaçıyorum. Sağdan ve soldan farklı videolara gidebilir. Aşağıdan kanala abone olabilir veya katılarak kanala çok daha bir, ne bileyim büyük bir şekilde destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.